Sevgili gençler merhabalar. M S Ö'ye yirmi kala serimizin üçüncü gününde üçüncü denemeyle sizlerle birlikteyiz. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki laboratuvar gereçlerinden hangisinin kullanım amacı karşısında yanlış verilmiştir diye soruyor bize soru. İspirto ocağı ısıtma işlemleri için kullanılır. Doğru. Huni dediğimiz süzme işlemleri için kullanılır. Doğru. Deney tüpü çözelti hazırlama için demiş. Deney tüpü laboratuvar ortamında birçok noktada kullanılan bir e, cam malzemedir. Ama çözelti hazırlamak için kullanılması için çok küçük bir e, hacme sahip. Bu yüzden uygun değil. Havan katı maddeleri toz haline getirme. Evet. Büret sıvı hacmini ölçme. Evet. Dereceli bir yapıya sahiptir. O yüzden doğrudur. Biz hangisinin olmadığını soruyor. Yanlış verildiğini soruyor. O yüzden cevabımız C seçeneği olacaktır. Ve ikinci sorumuza baktığımızda aşağıda eksi üç yüklü bir iyonun katman elektron dağılımı verilmiştir. Bu iyonun kütle numarası otuz bir olduğuna göre çekirdeğindeki yüksüz tanecik sayısı kaçtır demiş. Bakın çekirdeğindeki yüksüz tanecik sayısı demiş. Yüksüz tanecik sayısı dediği şey aslında nedir? Nötron sayısı. Nötronun kaç olduğunu soruyor. Şimdi bize verilen bilgiye göre herhangi bir X atomuyla çalışıyoruz ve bu yüklü bir taneciktir. Yani eksi üçtür. Ve eksi üç haliyle elektron sayılarını yaptığınızda ilk katmanda iki elektron, ikinci katmanda iki elektron, üçüncü katmanda da sekiz elektron vardır. Yani birinci katmanda iki, ikinci katmanda sekiz, üçüncü katmanda sekiz elektron var. Buradaki elektron sayıları bize aslında onun neyini gösteriyor? Elektron sayısının kaç tane olduğunu göstermiş oluyor. Şimdi biz burada tekrar şunu çizelim. Eksi üçü yazdım. Elektron sayısı katmanlar üzerindeki elektronları, yani şunları toplarsanız bakın iki, sekiz daha on, on sekiz tane elektronumuz var. O zaman ben direkt buraya on sekiz elektronu yazabilirim. Elektronla iyon yükünü topladığınızda size proton sayısı, yani atom numarası veya çekirdek yükü dediğimiz yapıyı bulacaktır. O zaman burası da on beş olacaktır. Bize zaten soru en başından kütle numarasının otuz bir olduğunu söylemiş. O zaman otuz birden on beşi çıkarttığınızda geri kalan değer on altıdır. Ve on altı dediğimiz şey nötrondur. Yüksüz taneciktir. Cevabımız bu durumda çıktı sevgili gençler. Yani on altı olacaktır. Buradan hemencik işaretliyoruz. Ve diğer sorumuzla devam edelim. Diğer sorumuz. Yukarıda verilen kaplardaki su numunelerinin sertlikleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir demiş. Ve bize bir ön bilgi vermiş sevgili gençler. İçerisinde kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonlarının miktarı fazla olan sulara sert su denir. İçerisinde çözülmüş kalsiyum ve magnezyum katyonlarının miktarı arttıkça suyun sertliği de artar demiş. Şimdi birinci kaba baktığınızda yüz mililitrede beş gram, ikinci kaba baktığınızda iki yüz mililitre suda sekiz gram kalsiyum, üçüncü kaba geldiğinizde de yüz mililitre suda altı miligram kalsiyum var. Biz buraları ne yapalım biliyor musunuz? Ya su miktarlarını eşitleyelim ya da e, Çözünen madde miktarlarını eşitlersek o zaman hangisinde daha yoğun, hangisinde daha seyreltik olduğunu görebiliriz. Ben su miktarlarını eşitleyeceğim. Bakın birinci kap için yazıyoruz. Birinci kapta ne var? yüz mililitre su, beş miligram kalsiyum artı iki iyonu. İkinci kaba geldiğinizde ikinci kapta da iki yüz mililitre su, sekiz miligram kalsiyum iyonu var. Üçüncü kapa geldiğinizde yazamadım. Üçüncü kabınızda da sevgili gençler yüz mililitre su, yüz mililitre su, altı miligram kalsiyum artı iki iyonları yer alıyor. Şimdi bakın dikkat ederseniz bir ve üçüncü kaplarda yüzer mililitre su varken ikinci kapta iki yüz. O zaman bunu da yüz yapalım. Yarıya bölerseniz burada ne oldu? yüz mililitre su oldu. O zaman çözünen madde miktarı da yarıya düşeceği için dört miligram kalsiyum artı iki oldu. O zaman bunları eşit hallerine göre yorumlamanız gerekiyor. Burada beş miligram, burada dört miligram, burada da altı miligram. Bunları büyükten küçüğe doğru alırsanız bize neyi verecektir? Sertliği verecektir. Sertlik dediğiniz şey ne olacak? üç büyüktür, bir büyüktür, iki olacak. Bu da bize D seçeneğini vermiş olacak sevgili gençler. Ve diğer sorumuzla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz. Aynı koşullarda gerçekleşen tepkimesi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Toplam molekül sayısı zamanla artar. Şunu şöyle göstereyim. Rahat bir şekilde görün. Bakın girenlere bakarsanız katsayı olarak burası bir, burası dört. O zaman burada ne var? beş mol molekül var. Ürünlere baktığınızda üç, burada da dört. Toplamda ne var? yedi mol molekül, e, molekülünüz var. O zaman yediden beşe baktığınızda ne olmuş? Bir artış söz konusu. O zaman birinci öncülümüz kesinlikle nedir? Doğrudur. Yani birinci seçeneğimiz doğru. Biz hangisinin yanlış olduğunu soruyor. B seçeneğine geldiğinizde bir virgül iki mol H iki O oluştuğunda sıfır virgül üç mol e, maddemiz harcanmıştır diyor. <clears throat> Şimdi onu da kontrol edelim. Bakın. Şöyle tekrar aynı şekilde yapalım. bir virgül iki mol suyunuz var. Burası bir virgül iki mol su oluşuyor. Bakın dörde bir virgül iki mol oluşursa burada katsayısı bir olduğu için burada ne olacaktır? sıfır virgül üç mol harcanır. Bize bunu sormuş. E, o zaman doğru vermiş. Bu durumda ne olacak? İkinci öncülümüzde yani B seçeneğimizde doğru olmuş olacak. Bunu da alıyoruz. Bize hangisi yanlış olduğunu soruyor. C'ye geldiğinizde sekiz litre oksijen gazının molekülünün tamamının harcanması sonucunda sekiz litre su oluşur diyor. Bakın sevgili gençler, burada dikkat etmeniz gerekecek. Neden dikkat etmeniz gerekecek? Şimdi oksijenin katsayısına baktığımızda dört. Yani sekiz litre buradan harcanırken burası da dört. Buradan da sekiz litre harcanırmış gibi, şey oluşurmuş gibi görünüyor. Ama burada fiziksel hallerine dikkat etmeniz gerekiyor. Oksijeniniz gaz, suyunuz sıvı.
Gaz ve sıvı için bu şekilde bir yorum yapamazsınız. İkisi gaz olsaydı o zaman bu bilgi doğru olurdu. O yüzden C seçeneği bizim cevabımız olan, yani yanlış seçenek diyeceğiz. D seçeneğine geldiğinizde yedi virgül altı gram C üç H sekiz O iki harcandığında sıfır virgül üç mol karbondioksit oluşur diyor. Bunun işlemini yapalım hemen. Şurada size bir işlem yapalım. Öncelikle C üç H sekiz O ikinin M A'sını hesaplamanız lazım. M A değerini hesaplarken üç tane karbon, sekiz tane hidrojen ve iki oksijen ihtiyacınız var. Buradaki değerlerini yerine yazarsanız üç çarpı on iki artı sekiz çarpı bir artı iki çarpı on altıdan buradan yetmiş altı gram bölü mol bulursunuz. Sonra da N eşittir M bölü M A yaptınız. Kütlesi yedi virgül altıymış. M A'sı da yetmiş altı, o zaman bileşiğiniz sıfır virgül bir mol C üç H sekiz O iki olur. Şimdi bunu uyarlayacaksınız. Demin yaptığımız gibi. Şimdi bakın katsayısı bir. bire sıfır virgül bir mol harcanıyor ise bize kim sormuş? Karbondioksit. Karbondioksit de üç olduğu için üç kat olacak. O zaman sıfır virgül üç mol oluşur. Yani doğru bir bilgi olmuş oluyor. Bunu da alıyoruz. Bunda da bir sıkıntımız yok. E'ye geldiğinizde bir mol oksijen harcandığında on sekiz gram su oluşur. Sevgili gençler, suyun M A'sını hesaplarsanız iki çarpı hidrojenden bir, bir tane de oksijenden buradan on sekiz gram bölü mol bulursunuz. Bunun da molünü hesaplayacak olursanız yine aynı şekilde N eşittir M bölü M A yapacak olursak eğer on sekiz bölü on sekizden suyunuzu bir mol su olarak bulursunuz. Yine aynı şeyi yapacağız bakın. Şunu da gösteriyorum tekrar. Suyun katsayısı dört, pardon oksijenin katsayısı dört, dörde bir mol demiş. E, suyun da katsayısı dört, o zaman burası da bir mol. Zaten bizim bulduğumuz da bir mol. Demek ki doğru. Bunda da bir sıkıntımız yok. Cevabımız zaten C seçeneği olduğunu söylemiştim. Ama yine de e, nasıl olduğunu görebilmeniz açısından açıklamaya gereği duydum. Ve geliyoruz diğer sorumuza. Beşinci sorumuz bir karışım ayırma tekniği. Aşağıda verilen ayrımsal damıtma düzeneğinde X ve Y sıvılarından oluşan karışım ısıtılmaktadır. Belirli bir süre sonra ısıtma kabında Y sıvısının kütlece yüzdesinin arttığı görülmektedir. Sevgili gençler, ısıtma kabında Y sıvısının kütlesinin artması görülüyor ise burada ne anlayacağız biliyor musunuz? Y'nin kaynama noktası X'e göre daha büyüktür. Çünkü X kaynayıp buharlaştığı için Y kaldığı için Y daha yoğun olacak. O yüzden buradan kaynama noktası Y büyüktür X'tir diyebiliriz öncelikle. Ve gelelim şimdi sorumuzun diğer seçeneklerine.
Toplama kabında toplanan tanecik sayıları arasında X büyüktür Y ilişkisi vardır diyor. Ee, öncelikle buharlaşacak olan X olduğu için toplama kabı dediğimiz şu kısım, bakın burası toplama kabı. Burada ne olacaktır? X daha fazla birikecektir. Doğru bir bilgi. Bunda bir sıkıntımız yok. ikiye geldiğimizde X soğutucunun sıcaklığı X sıvısının kaynama noktasından büyüktür diyor. Sevgili gençler, eğer X sıvısının kaynama noktasından daha büyük olması durumunda X yoğunlaşmaz. Geri soğutucu, soğutucu da gaz halinde kalıp ve o şekilde geçiş sağlanır. O zaman yoğunlaşmazsa toplama kabında da toplanmaz, gaz haliyle kalacak. Kesinlikle bu yanlış. Yani büyük değil küçük olması gerekiyor. Sıvıların aynı dış basınçta kaynama noktaları arasında ilişki Y büyüktür X, zaten şurada yazmıştık. Üçüncü öncül doğru. Cevabımız bu durumda bir ve üç olan D seçeneği olacaktır. Evet. Ve gelelim altıncı sorumuza. Altıncı sorumuz, yukarıdaki sisteme aşağıdaki gazlar gönderildiğinde kalsiyum hidroksit sulu çözeltisiyle tepkimeye girmeden sistemi terk eden X gazı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Öncelikle buradaki maddelerin asidik oksit, bazik oksit, nötr oksit olup olmadığını bilmeniz gerekiyor. Ben şöyle yazayım. Öncelikle bilgiyi vermek istiyorum size. Bilgiyi verdikten sonra da sorunun çözümüne geçeceğim. Bilgiyi şurada yazıyorum. Şu bilgiyi bilirseniz asidik, bazik, nötr oksitleri bulman, yani bilmeniz daha kolay olacaktır. Oksijen sayısı, oksijen sayısı büyüktür ametal sayısı olursa, ametal sayısı ise diyorum. Bu asidik oksidi verir bize. Asidik oksit. Yani bu asit özellik gösteren bir madde. Eğer oksijen sayısı küçük ve eşit ametal sayısı olursa buna da nötr oksit diyoruz. Hiçbir şeye tepkime vermez. Asidik oksitler bazlarla, bazik oksitlerle tepkime verir, suyla tepkime verir. Bir diğerine geldiğinizde ise eğer metal artı oksijen varsa burada sayının bir önemi yok. Bu direkt bazik oksittir. Bazik oksitler suyla tepkime verir, asitlerle tepkime verir. Bazik oksit dedik. Bu bilgileri yazdıktan sonra şimdi gelelim bize verilen maddelere. Bakın S O iki gazı, S O üç gazı, karbondioksit gazı, azot dioksit gazı, bir de karbon monoksit gazı verilmiş. Şimdi bizim yukarıda verilen bilgilere bakacak olursanız sevgili gençler, bakın şunlar asidik oksidi veriyor. Asidik oksit. Çünkü oksijen sayıları diğer ametal sayılarından daha fazla. Buraya baktığınızda da bu da nötr oksit. Nötr oksit. E şimdi bakın bunlar kalsiyum hidroksitle tepkime vereceklerdir. Ama nötr oksit, kalsiyum hidroksitle sevgili gençler tepkime vermez. O zaman X değerimiz ya da X dediğimiz yapımız direkt karbon monoksit olacaktır. Bu arada karbon monoksit, pardon, karbon, kalsiyum hidroksitimiz de bir bazdır. O yüzden asit baz tepkimeye girdiğinde bir nötralleşme tepkimesi oluşacak şekilde bir tepkime olacak. Tuz ve su oluşma durumu mümkün. O yüzden e, bu şekilde bilmenizde fayda var. Cevabımız karbon monoksit olan E seçeneği olacaktır. Ve geliyoruz son sorumuza, yedinci sorumuz. Burada diyor ki aşağıdaki kavram haritasında pastörizasyon işlemi ile ilgili bilgiler verilmiştir. Kavram haritasındaki bilgilerden hangileri hatalıdır? Isıl işlemdir. Pastörizasyon evet ısıl işlemidir sevgili gençler. Tereyağı ve süt gibi gıdalarda uygulanabilir. Kesinlikle doğrudur. Gıdadaki hastalık yapıcı mikroorganizmaları tamamen yok eder. Tamamen yok etmez. Kısmen yok eder. Tamamen yok edecek olan yapı U H T dediğimiz yüksek ısı uygulamasıdır. U H T sütün iç sıcaklığının en az iki saniye boyunca yüz otuz sekiz santigrat derece çıkarılmasıdır. Bu sayede süt mikroorganizmalardan temizlenmiş olacaktır. Pastörizasyon ise U H T'nin ön aşamasıdır sevgili gençler. Aklınızda olsun. Hangisinin hatalı olduğunu sormuş bize soru. Bu da üçüncünün, yani üçüncü bilginin hatalı olduğunu, yani cevabın C seçeneği olduğunu görmüş oluyoruz. Evet sevgili gençler, üçüncü günde üçüncü denememizde bu şekilde sonlandırmış olduk. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.